Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü konumuz bağımlılık. Bağımlılık derken ilk aklımıza tabii şey geliyor değil mi? Hani alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı, kumar bağımlılığı geliyor. Ee, bugün <clears throat> çok farklı bir açıdan ele alacağız bağımlılığı. Ee, hatta geçenlerde bu bununla ilgili bir seminer vermiştim bir dernekte. Ee, ve sizinle de paylaşmak istedim aslında çalışmamı. Şimdi bağımlılık deyince şöyle, tabii ki bir şeyin tanımıyla başlamamız lazım. Yeşilay'ın çok güzel bir tanımına denk geldim ben. Ee, bu tanımda şöyle diyordu. Diyor ki bağımlılık, şimdi burada dikkatimi çeken bir iki yer var. Ee, bunun üzerinde de duracağız bugün. Diyor ki bağımlılık kişinin kullandığı bir madde, alkol, nesne veya yaptığı bir davranış, yani eylem üzerinde kontrolünü kaybetmesidir. Kontrolsüzce kullanılan her madde ya da gerçekleştirilen her davranış, orayı özellikle vurguluyorum, bağımlılık oluşturma riski taşır. Kişiler hayatta birçok şeye karşı bağımlı olabilir. Mesela işte madde, alkol, sigara, kumar, teknoloji, herhangi bir eşya veya yine davranış. Şimdi bakın burada e, iki şey dikkatimi çekti benim bu tanımda. Çünkü ben bağımlılığı ele alırken aslında e, madde bağımlılığı ya da kumar ya da alkol bağımlılığı olarak ele almak istememiştim. Tam da Yeşilay'ın tanımından böyle bir şey çıktı. Sadece böyle bir bağımlılık değil. Her türlü davranış, her türlü eylem, eğer kontrolümüzü kaybediyorsak o davranışı ya da eylemi gerçekleştirirken e, bağımlılık tanımı içine giriyor demek ki. Şimdi işte ne dedik? Burada iki şey dikkatimi çekti benim. Biri kontrolümü kaybediyor olmam. Bağımlılık, bağımlılığın tanımının içinde bu var. Kontrolü kaybetmem. İkincisi de bunun tek bir alan ya da işte dedik ya alkol, madde, kumar sadece burada değil ya da sadece teknolojide değil, birçok alanda oluyor olması bağımlılığın. Yani şöyle gündelik hayatımıza baktığımızda aslında hepimiz fark etmesek de bir şeylere bağımlıyız. Bazı davranışlara bağımlıyız. Bazı nesnelere bağımlıyız. Şimdi birkaç örnek vereceğim bununla ilgili. Şimdi önce şuna bakalım. Kontrolü kaybetmek ne demek? Kontrolü kaybetmek şu demek aslında. Ben neyi, neden, niçin yapıyorum bilmiyorum. Yani e, farkındalığım yok. Bilinçli yapmıyorum yaptığım o şeyi. Sanki böyle hani şey gibi düşünün. Hmm, kaybolmak gibi, kendimi kaybetmek gibi. Böyle olduğunda da işte o neyi, neden, niçin sorularını kendime dahi cevaplayamıyor oluyorum.
Artık, e, orada bağımlılık dediğimiz şey davranış çok otomatikleşmeye başlıyor. Otomatik bir şekilde ben eylemde bulunmaya başlıyorum. İşte bu ne dedik? Her alanda olabilir. Bakın en basit bir kitap okumak bile normalde nedir? Kitap okulu, okuyalım deriz değil mi? Kitap okuma alışkanlığı kazanalım, irade gösterelim falan deriz. Ama diyelim ki karşımdaki, e, karşımda biriyle ben tartışıyorum. Tartışmam lazım ya da işte, e, bir çözüm bulmam lazım. Çözüm bulmamız lazım karşılıklı. Ama tam o sırada, e, ben kitabı elime alıyorum ve kitap okumaya başlıyorum. Ve her tartışmamızda da ben artık bu kitap okumayı bir kaçış olarak görmeye başlıyorum. Hep oraya kaçıyorum. Kitap okumaya kaçıyorum. Bakın bu bile ben bir şey yapmaktan kaçarken kendimi kitap okurken buluyorum. Yani farkında bile değilim. Bakın bu kitap okumak bile aslında çok güzel bir eylemken kontrolümü kaybederek ben kitap okumaya başladığımda ve o an çok işlevsiz olduğunda bu durum, bu artık bağımlılık olmaya başlıyor. Burada tanımı iyi oturtmamız lazım zihnimize. İşte o zaman kendi hayatlarımıza bakarken gerçekten bağımlı olduğumuz yerleri görebileceğiz diye düşünüyorum ve böylelikle daha kolay çalışabileceğiz, eee, kendimizle ilgili. Şimdi birçok alanda oluyor olması dedik. İşte madde, alkol, sigara, sosyal medya, nesneler ve her türlü davranış, her türlü eylem. Şöyle bir şey yaptım ben. Şimdi bağımlılık türleri, işte daha çok ne dedik o madde, alkol, kumar, sigara ve teknoloji bağımlılığının tanımları üzerinde durulmuş daha çok. Şimdi ben yine Yeşilay, Yeşilay'dan şey yaptım. İki tane bağımlılık türü ele aldım. Burada şunu karşılaştırmak istedim. Mesela diyelim ki sigara bağımlılığının belirtileriyle diyelim ki teknoloji bağımlılığının belirtileri arasında herhangi bir fark var mı? Birlikte bakalım istedim. Şimdi biri aldığım şey sigara bağımlılığı. Belirtilerinde şunlar var. Diyor ki diğer etkinliklerden daha çok zaman ayrılması sigaraya. Tolerans geliştirilmesi, yoksunluk belirtileri, başlıca sorumluluklarını yerine getirememe. Yani şöyle düşünün. Benim aslında hayatta yapmam gereken çok önemli şeyler var. Ama ben onları yapmak yerine mesela şöyle düşünelim. Sigara içen, e, insanlarla ilgili düşündüğümüzde diyelim ki halletmem gereken sorunlar var, çözmem gereken problemler var ama ben bunları çözmek yerine sigaraya sarılıyorum. Mesela bu sigaraya sarılmak aslında sorumluluklarımı arka plana atıyorum. Sigara benim için bir kaçış noktası olmuş oluyor. Ve, e, şunu madde daha kritik benim için, zararına rağmen sürdürme, devam ettirme. Zararını biliyorum, buna rağmen devam ettiriyorum. Hatta, e, çok ilginç, e, bir tanıdığımız vardı mesela, oradan örnek vereyim size. Hani zararına rağmen sürdürme mevzusunu. Şöyle, e, bu kişi sigara içiyordu ve sonunda sigaradan kaynaklı K O A hastası olmuştu. Ve doktor ona demişti ki eğer sigarayı bırakmazsan, yani bundan sonra kullanmaya devam edersen, ım, Son, sonundan ben mesul değilim demişti. Yani bu son şansın gibi bir şey söylemişti o kişiye. Ve bu kişi e, doktordan çıktı, işte normal artık gündelik hayatına döndü. Biraz daha normalleşmeye başladı. Hastalığın belirtileri yavaşlamaya, uzaklaşmaya başladı diyeyim. Sonrasında e, hasta, o kişi yeniden sigaraya sarıldı ve yine aynı oranda içmeye başladı. İç, içmeye devam ediyordu. Ee, buradan örnek vermiş olayım. Yani zararına rağmen sürdürüyor bu kişi. Şimdi bağımlılık dediğimiz şey bu zaten. Biliyorum ama devam ettiriyorum. İşte kontrolümü kaybettim mevzusu bu. Şimdi diğer diğeri e, teknoloji bağımlılığını ele aldım. Şimdi bir sigara bağımlılığı, diğeri teknoloji bağımlılığını aldım. Burada ne var? Mesela hayatında öncelikli yer vermesi teknolojiye, sosyal medyaya, mesela oyunlara. Zararlarına rağmen yine bırakamama. Ee, biliyorum işte çok fazla zamanımı alıyor, biliyorum sorumluluklarımı arka plana atmış oluyorum. Biliyorum o an e, aslında çok fazla zararı var. En basit mesela gözlerim yanıyor, en basit başım ağrıyor sürekli sosyal medyaya girmekten, sürekli oyun oynamaktan. Ee, ama buna rağmen bırakmıyorum. Ee, ve süreyi gitgide arttırıyor, arttırıyorum. Şimdi bakın bu iki bağımlılık türüne baktığımızda aslında çok benzer şeyler var. İşte öncelikli yer vermesi var, zararına rağmen devam ettirme var, sorumlulukları arka plana atma var ve gitgide bu oranın, bu işte sürenin yükselmesi var. Bakın şöyle, şimdi biz bunu her davranış için de düşünebiliriz. Her davranışta da aslında aynı maddeler söz konusu. Zararını biliyorum ama devam ediyorum. Hayatımda oraya daha öncelik veriyorum. Sorumluluklarım var, arka plana atıyorum. Bütün davranışsal olarak da düşünsek bunu, her davranış içinde düşünsek. Mesela az önce bir kitap okumakla ilgili bir örnek verdim. E, hepsinde aynı belirtiler mevcut. Ee, şimdi tabii bunları konuşurken bir yandan da herkes kendi hayatına bakabilir. Yani herkes böyle kendi e, hayatının gözlemini yapabilir diye düşünüyorum. Ee, peki şöyle düşünelim. Şimdi biz aldık ki sigara bağımlılığı, diğeri de teknoloji bağımlılığı. Ee, neden sigara bağımlılığı oluşuyor ya da neden teknoloji bağımlılığı oluşuyor? Yani neden bir bağımlılığa dönüşüyor bu? Şöyle bakacağız. Hmm, şimdi nasıl düşüneceğiz bunu? Bakın şöyle diyelim ki biz bir olay yaşıyoruz. Herkes yine zihninde herhangi bir olayı düşünebilir. Bir olay yaşıyoruz. Mesela bu, mesela sigara içmeyle ilgili örnek vereceğim. Diyelim ki çok nasıl diyeyim, problem yaşadığım, e, çok beni sıkıntıya sokan bir konu olsun bu. İşte ben o konuyu, o konuyla karşılaştığımda kaygılanıyorum, ne bileyim, e, mutsuz oluyorum, huzursuz oluyorum, rahatsız oluyorum o, o konuyla karşılaştığımda. Sonrasında ben bunları yaşarken bir yol tercih ediyorum. Bakın, bunları yaşıyorum ve arkasından bir tercihte bulunuyorum. Diyelim ki bu kişi, e, bunların, bu, bu kaygılarını, bu duygularını hafifletmek için, bu huzursuzluğunu hafif, hafifletmek için sigarayı başvurduğu bir yol olarak düşünelim. Bir şeyi tercih ediyor. Yani aslında sigara o an onu rahatlatıyor. Ee, o an ona onun duygularını biraz böyle arka plana atmış oluyor. Ee, biraz ferahlatıyor. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Bunu yine her eylem için düşünebiliriz. Seçtiğimiz eylem aslında bizim o, o yaşadığımız olaylardan ve olaylar karşısında yaşadığımız o huzursuzluklarla baş etme yöntemimiz oluyor. Ve bunu tekrarlıyoruz, tekrarlıyoruz. Her o olay karşıma çıktığında sigaraya sarılıyorum. Her problem yaşadığımda o problemi çözmek yerine sigaraya sarılıyorum. Ee, ve artık orası benim için bir kaçış noktası. Hani konfor alanı diye böyle diyoruz ya, hani böyle çok dilimizde olan, dilimize pelesenk olmuş bir ifade var ya. Burası artık benim için bir konfor alanı olmuş oluyor. Şimdi evet, bir baş etme yöntemi olarak baktığımızda aslında e, sanki problem yok gibi, değil mi? Yani biz sıkıntı yaşadığımızda, acı yaşadığımızda insani, çok doğal olarak, çok insan olarak aslında e, kaçmak istiyoruz. Kaçarken kendimize bir yol buluyoruz ve bu bizim işte baş etme yöntemimiz oluyor. Şimdi problem şurada aslında ortaya çıkıyor. E, evet, bu benim için bir baş etme yöntemi. Burada sorun yok. Bundan sonra şunu değerlendirmemiz gerekiyor. Diyeceğiz ki, şimdi bu olay, e, yaşadığım bu olay, e, bu olay karşısında seçtiğim, tercih ettiğim eylem, mesela sigara içmek, uzun vadede bana nasıl sonuçlar getiriyor, kısa vadede nasıl sonuçlar getiriyor bana? İşte bu değerlendirmeyi yapmak bizim hayatta o bağımlılıktan kurtulma yolunda farkındalığımızı arttıran bir yer olmuş oluyor. Sonrası, diğer adımlar sonrasında geliyor. Biz burada kısa vadeli ve uzun vadeli sonuçlarına bakmamız gerekiyor. O yüzden biz baş etme yöntemi dediğimizde, hani baş etme yöntemi dedik ya, hepsini, her şey için düşünebiliriz bunu. Biz buna doğru, yanlış, iyi, kötü, işlevsel, şöyle doğru, yanlış, iyi, kötü diyemiyoruz. Ee, Çünkü insan olduğumuz için, acıdan kaçmak istediğimiz için bir yol buluyoruz. Ve bu o kadar o kadar otomatikleşiyor ki sadece artık bir zaman sonra bu işlevini yitirmeye başlıyor. O zaman sorumuz şu olacak. Seçtiğim bu eylem işlevsel mi? Yani bir sonuç getiriyor mu? Yoksa işlevsel değil mi? Bunu nasıl bakıyoruz işte? İşte orada kısa vadeli ve uzun vadeli sonuçlarını değerlendirmiş oluyoruz. Ee, mesela yine bir örnek düşünelim. Diyelim ki yine e, ne olsun? Mesela panik atak geçiren biri olsun. Panik atak, her panik atak geçirdiğinde e, kişi işte o zorlandığında, duygularıyla, düşünceleriyle böyle zorlandığında e, baş etme yöntemi olarak mesela sosyal medyaya sarılıyor. Hemen telefonunu açıyor, bir şeyler kurcalıyor, bir şeyler bakıyor. Zihnini dağıtıyor. Dağıtıyor, duygularını bastırıyor, zihnini dağıtıyor. Ee, şimdi burada kısa vadeli ve uzun vadeli sonuçlarını iyi değerlendirmek lazım. Aslında kısa vadeli sonuçlarına baktığımızda ne oluyor? Gerçekten rahatlıyor ki orada rahatlama zaten e, o eylemi tekrar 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 sürdürmesine sebep oluyor. Yani boşuna değil, orada bir şey elde ediyoruz aslında biz. Ama biz bunun uzun vadeli sonuçlarını bu sefer unutuyor oluyoruz. Ne oluyor? İşte o bağımlılığın belirtileri vardı ya, sorumluluklarımızı artık arkaya atıyoruz. Onu hayatımızda çok daha öncelik vermeye başlıyoruz. Süresi gitgide artıyor. İşte günde üç saat ben sosyal medyaya girerken bu dört oluyor, beş oluyor. Ve panik atak diyelim ki artık şöyle ilişkilenmeye başlıyor. Yani panik atak geçiriyorum, sosyal medyaya giriyorum. Hani şey gibi, ben aslında o sorunun kendisiyle e, baş etmek yerine, sorunun kendisini çözümlemeye çalışmak yerine bir yol buldum kendime. Kısa vadeli bir getirisi var diye ben onu sürdürmeye devam ediyorum. Burada unutmamamız gereken şey işte o uzun vadeli sonuçlarını da gözden geçiriyor olmak. Yoksa doğru yanlış, iyi kötü olarak asla nitelendirmeyeceğiz baş etme yöntemimizi. Ha, ne dedik? Mesela kısa vadeli sonuçlarda o an rahatlaması. Uzun vadeli sonuçlara bakınca mesela ne oluyor? İşte pişmanlık oluyor. Diyor ki mesela ya yine beceremedim. Ya da suçlu hissediyoruz. Hayatımız çok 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 anlamsız bir yere doğru gidiyor. Sorumluluklarımızı erteliyoruz ve en kritik yer, bir olmak istediğimiz, arzu ettiğimiz kişi vardır. Yani ben Elif olarak arzu ettiğim bir Elif vardır. Yani görmek istediğim eylemleri, eylemleriyle, seçtikleriyle görmek istediğim bir Elif vardır. Ama o kadar otomatikleşiyor ki o seçtiklerim. Ee, ve o kadar işlevsiz olmaya başlıyor ki olmak istediğim kişiden gün gün uzaklaşırken buluyorum kendimi. Mesela diyorum ki aslında ben sosyal medyada çok fazla vakit geçirmek istemeyen biriyim. Aslında günümü daha dolu dolu şeylerle geçirmek isteyen biriyim. Aslında problemlere sorun çözmek, sorun bu, e, problemlere çözüm bulmak isteyen biriyim. Ama günün sonunda bakıyorum ki Aslında o gün olmak istediğim kişiden çok fazla uzaklaşmışım. Mesela ım, sorunlara çözüm bulmaktan uzağım, e, sürekli sosyal medyada geziyorum. O boş, o anlamsız hayattan korkarken tam da onun göbeğine atıyorum kendimi gibi gibi. Uzun vadeli sonuçları yine herkes kendi açısından değerlendirebilir. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi diyeceğiz ki biz burada. Şimdi bir ben var. Ben ya o olay karşısında yaşadığım hislere, zihnimden geçen düşüncelere, dürtülerime, anılarıma göre hareket edeceğim. İki yol var çünkü. Ya da olmak istediğim kişi, görmek istediğim kişiye göre hareket edeceğim. Yani biz buna diyoruz ki değerlerime göre hareket edeceğim. Bu değerler kısmı hani şey gibi düşünmeyelim. Bazen şöyle düşünülüyor. Hani dini değerler gibi düşünülüyor. Hayır, bu her alan için geçerli. Maneviyat alanı için olur, arkadaşlık ilişkilerim, kendimle olan ilişkim, aile ilişkim, işte anneli, anneliğim, e, hobilerim, bütün bütün hayat, insanın hayatında karşılaşacağı her alanla ilgili düşünebiliriz değerler dediğimiz kısmı. Sadece şöyle kalsın zihnimizde: olmak istediğim, kendimi görmek istediğim kişi gibi kalsın. Ee, şimdi ya ben değerlerime göre hareket edeceğim ya da o olaylar karşısında hissettiklerime, düşüncelerime, dürtülerime göre hareket ediyor olacağım. İki yol. Şimdi birinci yola baktığımızda, yani duygu, düşünce, anılar, dürtülere göre hareket ettiğimizde aslında şey gibi düşünelim. Geçici olan bir şeyi, geçici olan bir şeye göre hareket etmek. Bir metafor var, şimdi aklıma geldi. Mesela diyor ki kendinizi bir gökyüzü gibi hayal edin. E, hava durumu da e, kendinizi gökyüzü gibi hayal ediyorsunuz. Hava durumu da mesela duygular, düşünceler, dürtüler, anılar, bunlar gibi. Şimdi gökyüzü sabit. Ama hava durumu sürekli değişiyor. Hatta gün içinde üç dört defa farklı hava durumu görebiliyoruz, değil mi? Mesela güneşli oluyor, yağmurlu oluyor, karlı oluyor, bulutlu oluyor. Yani bunu arka arkaya görebiliyoruz. Ee, şimdi gökyüzünün şöyle bir şey yaptığını düşünsenize. Ya aa, güneşli bugün, ben eteğimi toplayıp gideyim. Aa, bugün yağmurlu geleyim. Hayır, gökyüzü orada sabit. Eğer ki geçici olan bir şey karşısında biz kalıcı şeyler yaparsak burada sonuçta işte uzun vadede istemediğimiz sonuçlar ortaya çıkabiliyor. İşte o pişmanlık gibi, suçluluk hissetme gibi. Biz daha çok geçici olan o duygu, düşünce, anılar ve dürtülere göre değil, ikinci yol olan değerlere göre hareket etmeye gayret ediyoruz. Anlamlı bir hayat yaşamak için. Yani bu değerler dediğim şey neydi? Olmak istediğim ben, görmek istediğim ben, arzu ettiğim ben diye söyleyebiliriz. Şimdi Bağımlılığa tekrar döndüğümüzde bakın burada şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle bir matematik çıkıyor. Şimdi olmak istediğim bir ben var. Seçimlerim var bir de. Şimdi tercih ettiğim şeylerle ya ben bu olmak istediğim şeyden, o olmak istediğim benden uzaklaşacağım ya da tercihlerimle olmak istediğim bene doğru gideceğim. Bağımlılık, tercihlerim işte o kadar o kadar otomatikleşiyor ki ben artık seçtiğim eylemlerimle o olmak istediğim benden gün gün uzaklaşıyor oluyorum. Otomatikleşiyor. Artık kontrolü kaybediyorum. Buna biz bağımlılık diyoruz. O yüzden her alanda, her davranış için geçerli. Ee, peki ne yapacağız? Ee, burada şu var. Bir kere neden bu bağımlılıktan kurtulmak istiyorum? Bir onun kritiğini yapacağız. Yani neden? Aslında bu neden demek şey gibi. Ee, hani o kısa vadeli ve uzun vadeli sonuçlarını değerlendirmek gibi düşünebiliriz. Neden istiyorum? Neden? Çünkü aslında sonrasında gerçekten çok pişman oluyorum. Gerçekten olmak istediğim kişiden uzaklaşıyorum. Orada aslında bir anlam, bir mana arıyoruz. Çünkü ben eğer bağımlılıktan neden kurtulmak istediğimi bilmezsem ve arada arada kendimi hatırlatmazsam orada düşüşlerim, inişlerim ve çıkamayışlarım çok olacak. Biz her yoldan saptığımızda işte neden bu bağımlılıktan kurtulmak istiyorum sorusuyla tekrar o yola doğru gelmeye çalışacağız. İkincisi ne? Şimdi ben işte bu bağımlılıktan kurtulma isteğimin sebebini artık zihnimde biliyorum. Bir yere not ettim belki. Hedeflerim ne? Yani ben bu bağımlılıktan kurtulmak istiyorum. Çünkü sebebi şu. Peki ben bu bağımlılıktan kurtulmak için hangi adımları izlemeliyim? Ne yapmalıyım? İşte bu hedefleri belirleyeceğiz. Yani şöyle olmuyor değil mi? Pat diye böyle bir şeyi bırakamıyoruz. Mesela sosyal medyaya diyelim ki günde on saat giriyoruz. Artık bundan sonra ben sosyal medyaya girmeyeceğim gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü tüm bunları yaparken aslında o insan oluşumuzu ve kendimize şefkat göstermeyi de unutmamamız gerekiyor. Yani insan oluşumuzu bu süreçte hiç unutmayacağız. Hedeflerim ne ve beni bu yolda gitmekten alıkoyacak şeyler ne? Ne aslında bunlar? Mesela diyecek ki sosyal medyadan, e, sosyal medyayı daha sınırlı kullanmak için çalışıyorum diyelim ki. E, ne alıkoyar beni? Der ki ya mesela bir kereden bir şey olmaz. Gir. Ya da der ki ya bugün çok yoruldun, sen bir hak ettin, hadi bir on saat gir sosyal medyaya. Ya da der ki ya sen sürdüremeyeceksin ki zaten çok iradeli biri de değilsin. E o zaman sen devam et. Çok şey yapma. Çok hani bu kadar zorlama kendini diyecek. Mesela sonra diyecek ki ya sen insansın ya bu kadar değer mi diyecek mesela. Yani bir sürü düşünce, duygu, mesela oradaki duygu olarak ne, ne diyebiliriz? Ee, diyelim ki üşengeçlik. <laughs> Sonra E, diyelim ki o huzursuz hal, mesela bir problemle karşılaşıyorum, o huzursuzluk hissi beni sosyal medyaya doğru itmeye çalışacak. Oradaki duygular, düşünceler, dürtüler beni bu yolda gitmemden alıkoymaya çalışacak. Ee, o yüzden başta beni bu yolda gitmekten alıkoyacak şeylerin ne olduğunu da iyi hesap etmem lazım. Onları iyi tanımam lazım, bilmem lazım. Çünkü bunlar gelecek. Dördüncü olarak da kararlı adımlar atacağız. Kararlı adımlar. Ee, şimdi tek tek bakınca yine işte hangi değerime temas ediyor kısmı, o ilk soru, hani neden bu bağımlılıktan kurtulmak istiyorumun cevabı aslında ben hangi değerime temas etmek istiyorum? Neden bu yolda gitmek istiyorum? Neden bu yolda çaba sarf etmek istiyorum? Çünkü ben huzursuzluğumla, huzursuzluğumla, kaygımla bu yolda devam edeceğim. E neden böyle bir acıya hani e, gönüllü olayım ki? Sebebi ne? İşte orada değerimi bulmam ve değerime temas etmem lazım. Çünkü ben hayatı boş geçirmek istemeyen biriyim. O zaman işte bakın burada mesela diyelim ki bir değerime temas ettim. Ee, artık neden çaba sarf ettiğimi arada böyle kendime fısıldıyor olacağım. Hedeflerim şöyle olacak. Hani değer daha soyut bir kavram. Hedef deyince daha ulaşılabilir, daha somut, daha spesifik, e, şeyler olacak. E, hedef ve değeri, e, o yüzden iyi, e, zihnimizde oturtmak lazım. Değer dediğimiz soyut, daha böyle daha genel bir ifade. Hedef dediğimiz şey de daha spesifik, daha böyle adım adım ilerleyeceğimiz o somut, somut adımlar gibi düşünelim. Ee, işte o bizi bu yolda gitmekten alıkoyacak şeyler dedik, kaygılar, acılar, korkular, bir kereden bir şey olmazlar bunlar ve kararlı eylemler. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, hani bir ım, üçlü var, öyle söyleyeyim size. Bu, bu üçlü de üç sac ayağı gibi düşünelim. Şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki mutsuz olduğumuzda, değil mi? Düşünün şöyle, mutsuz olduğumuzda isteksiz oluyoruz. İsteksiz olduğumuzda eyleme geçmiyoruz. Eyleme geçmediğimizde yeniden mutsuz oluyoruz. Sonra isteksiz, sonra eylemsizlik. Bu döngü sürekli bu şekilde bir çark gibi dönmeye başlıyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir yere mutsuzluk dedik, bir yere isteksizlik dedik. Yani motivasyonsuzluk diyebiliriz biz buna. Bir yere de eylemsizlik dedik. Hangisini, hangi, nerede bu döngüyü kırmak lazım deyince, e, keşke böyle interaktif bir şey olsa, olsa da hani sizden de dinliyor olsam, siz de duyuyor olsam. Belki öyle bir şey de yaparız sonrasında. Şimdi mutsuzluk, isteksizlik, eylemsizlik diye baktığımızda biz bu üçüne, e, şimdi mutsuzken Aha ben dur bir mutlu olayım diyemiyoruz, değil mi? Ya da biri ya çok mutsuz görünüyorsun, biraz neşelen dediğinde bir değişim olmuyor bizde. İsteksizlik, işte ben isteksizken aa biraz dur motivasyonumu yükselteyim deyip bir anda böyle motivasyonumuzu yükseltem-, yükseltemiyoruz. Eylem, eylem ve eylemsizlik kısmına baktığımızda aslında burası en çok bizim elimizde. Yani ne duygular ne motivasyon bizim elimizde değil, bizim elimizde olan eyleme geçip geçmemek kısmı. Yani ben bir şey yaparken istesem de istemesem de, canım istese de istemese de, mutlu olsam da mutsuz olsam da, kaygılı olsam da kaygısız olsam da eyleme, e, eyle, istediğim şekilde eylemimi seçebilirim. Yapabilirim, yapmayabilirim. Eyleme de geçebilirim, eyleme geçmeye de bilirim. Ama eylemle duygu, düşünce, motivasyon bunlar birbirinden çok farklı şeyler. Yani ben illa da e, mutsuzum diye mesela e, hareket, hareket etmek istemiyorum diye hareket etmiyorum dersem bu sanki bunun sorumluluğunu mutsuz olmaya, duygulara yüklemek gibi oluyor. Halbuki ben mutsuzum, motivasyonum yok, eyleme geçmemeyi kendim tercih ediyorum. Sorumluluk bende. O yüzden kararlı eylemler kısmı bizim için önemli. Şimdi bakalım bugünlük bu kadar olsun. İnşallah diğer konularda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.